Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası ile beraberiz. Bugünkü dersimizde Milli Mücadelede Batı Cephesi'ne birlikte bakacağız. Arkadaşlar, Batı Cephesi'nde Yunanlarla mücadele edilmiştir. Bu cephede İzmir'in işgalinden sonra Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturulmuştu. Ancak Kuvayi Milliye Birliklerinin bazı eksiklikleri vardı. Bunlar Kuvayi Milliye'nin eğitim almış düzenli ve disiplinli birlikler olmaması, ihtiyaçlarını halktan karşılıyor ve sadece kendi bölgelerini korumaya çalışıyor olmaları ve tüm yurdu işgalden kurtaracak güce sahip olmamaları gibi eksikliklerdir. Ve bu eksikliklerden dolayı da Batı cephesinde düzenli orduya geçilmiştir. Arkadaşlar, Batı cephesindeki ilk savaşımız birinci İnönü Savaşı. Komutanlığını İsmet Paşa'nın yaptığı düzenli ordunun ilk askeri zaferidir. Düzenli ordu Yunan kuvvetlerini İnönü mevzilerinde durdurmayı başarmıştır. Bu zaferden sonra iç ve dış politikada gelişmeler olmuş, askeri zaferler siyasi başarıları beraberinde getirmiştir. İlk olarak birinci İnönü Savaşı'ndan sonra iç politikada yani ulusal alanda yaşanan gelişmelere bakalım. Bunlardan birincisi Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi. Arkadaşlar, Büyük Millet Meclisi tarafından hazırlanmış kısa ve öz bir anayasadır ve yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Egemenliği millete ait olduğu vurgulanmıştır ve bu anayasada Güçler Birliği ve Meclis Hükümeti sistemi de kabul edilmiştir. İkinci olarak iç politikadaki bir diğer kazanımımız İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi. Mehmet Akif Ersoy tarafından yazılan İstiklal Marşı, yeni Türk Devleti'nin bağımsızlık sembolü olmuştur. Ve dış politikada yani uluslararası alanda yaşanan gelişmeler. İlki Londra Konferansı. İtilaf Devletleri Londra'ya İstanbul hükümeti ile birlikte Ankara hükümetine davet etmiş ve Büyük Millet Meclisi'nin varlığını resmen tanımıştır. İtilaf Devletleri iki hükümeti birbirine düşürüp Sevr'i kabul ettirmeyi amaçlamışlardır. Büyük Millet Meclisi bu konferansa katılarak misak-ı milliyi yani milli sınırlarımızı tüm dünyaya duyurmuş ve barış yanlısı olduğunu da ortaya koymuştur. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması'nın yapılması. Arkadaşlar, Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet bu anlaşmayla Afganistan olmuştur. Ve iki ülke arasında askeri anlamda, kültürel anlamda bazı noktalar kabul edilmiştir. Devam ettiğimizde Moskova Anlaşması. Sovyet Rusya ile Büyük Millet Meclisi arasında yapılmıştır. Sovyet Rusya, Batum'un Gürcistan'a bırakılması şartı ile Misak-ı Milli'yi tanımıştır. Arkadaşlar, Batum'un Gürcistan'a bırakılması bizim Misak-ı Milli'den, milli sınırlarımızdan ilk tavizimiz olmuştur. Sovyet Rusya, Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya döneminde yapılan anlaşmaların ve Sevr Anlaşması'nın da geçersiz olduğunu kabul etmiştir.
Bu harita İnönü Savaşları'nı belirten bir haritadır. Devam ettiğimizde İkinci İnönü Savaşı. Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmak ve Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek isteyen İtilaf Devletleri Yunanlıları ekonomik ve askeri olarak desteklemişler ve yeniden harekete geçirmişlerdir. Ancak düzenli ordu ikinci kez İnönü mevzilerinde Yunanları durdurmuştur. Sıradaki savaşımız Kütahya-Eskişehir Savaşları. İtilaf devletlerinin desteğiyle yeniden taarruza geçen Yunanlar karşısında kayıplar veren ordumuz Mustafa Kemal'in emriyle Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilmiştir. Kütahya, Eskişehir, Afyon ise Yunan işgaline uğramıştır. Kütahya-Eskişehir Savaşları'nın kaybedilmesi üzerine çıkarılan Başkomutanlık yasası ile meclise ait yetkiler üç aylığına Mustafa Kemal'e verilmiştir. Arkadaşlar, burada önemli bir noktayı belirtmek istiyorum. Başkomutanlık yetkisinin Mustafa Kemal'e verilmesinin sebebi karar alma sürecini hızlandırmaktır. Devam ettiğimizde etkinliğimizi birlikte dolduralım. Arkadaşlar, burada Kuvayi Milliye'ye ve düzenli orduya ait bazı özellikler verilmiştir. Bunları birlikte tamamlayalım. İlk olarak eğitimli ve disiplinli birlikler değildir. Bahsedilen birlikler arkadaşlar Kuvayi Milliye olacaktır. İkincisi eğitimli ve disiplinli birliklerdir ve bu bahsedilen de düzenli ordu olacaktır. İhtiyaçlarını halktan karşılayanlar Kuvayi Milliye birlikleridir. Büyük Millet Meclisi tarafından Batı cephesinde kurulan ise düzenli ordudur. Sadece kendi bölgelerini korumaya çalışan arkadaşlar Kuvayi Milliye'dir. Tüm yurdu işgalden kurtaracak güce sahip olmayan kuvvet yine Kuvayi Milliye birlikleridir. Ve tüm yurdu işgalden kurtarmayı amaçlayan birliklerimiz ise düzenli ordularımız olacaktır. Arkadaşlar, bu etkinliği sizlerin ödev olarak tamamlamasını istiyorum ve sıradaki etkinliğimize geçiyorum. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Büyük Millet Meclisi'nin kazandığı, hazırladığı ilk anayasayı yazınız. İlk anayasamız arkadaşlar Teşkilat-ı Esasiye olacaktır. İkincisi, İtilaf Devletleri'nin Büyük Millet Meclisi'nin varlığını ilk kez resmen tanıdığı anlaşma ise Londra Konferansı'dır. Batum'un Gürcistan'a bırakıldığı, Misak-ı Milli'den ilk tavizin verildiği anlaşmamız Moskova Anlaşması olacaktır. Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devletimiz arkadaşlar Afganistan'dır. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra Mustafa Kemal'e verilen yetki ise başkomutanlık yetkisidir. Arkadaşlar, konumuzu burada tamamlıyoruz. Sizler de sıradaki konu değerlendirme testini Ata Yayınları sekizinci sınıf Ben Korkmam serisi İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Soru Bankası'ndan tamamlayabilirsiniz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.